Evet. Sayın Genel Başkanım. Sayın Genel Başkanım, memleketinize hoş geldiniz. Zat halinizi memleketinizde bizatihi hareketimizin, partimizin siyasi başarısının önemli bir göstergesi olan Adana Büyükşehir Belediyesi'nde ağırlamaktan, misafir etmekten büyük şeref duyuyoruz. Bizi onurlandırdınız. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Belediyemiz yaklaşık Büyükşehir Belediyesi, ASİ Genel Müdürlüğü ve iştirakleriyle birlikte memur, işçi ve hizmet alımıyla birlikte yaklaşık 12.000 kişi çalıştırıyor ve ASKİ ile birlikte Büyükşehir Belediye'mizin yaklaşık önümüzdeki dönem 2 milyon liralık, 2 milyar liralık bütçeyle Adana'ya hizmet veriyor. Geçtiğimiz dönemde Adana'ya Büyükşehir merkezinde hizmet verirken bu yeni yasayla 1,5 yıldır tüm vilayet bazında hizmet veriyoruz. Vilayet bazında hizmet verirken elbette borçlu bir belediye devraldık ve çok büyük bir yatırım olan metronun borcu da belediyemizin <clears throat> kendi kaynakları tarafından bizzat ödendiği için maddi açıdan çok rahat bir belediyede görev üstlenmiş değiliz. Ama milliyetçi, ülkücü belediyecilik anlayışıyla zatenizin bizlere, halkımıza, hemşerilerimize, yaşadığımız coğrafyaya hizmet etmek, değer katmak adına vermiş olduğu talimatlarla hiçbir zaman mazeret üretmedik. Ve Adana Büyükşehir Belediyesi Adana sınırlarında Mersin'den Niğde'ye, Niğde'den Kayseri'ye, Kayseri, Maraş, Hatay sınırına kadar her tarafta büyük yatırımlarını kendi imkanlarıyla gerçekleştirmekte. Ben belediyemizin bütçesinin iyi anlaşılması ya da ekonomik durumunun, maddi durumunun iyi anlaşılması açısından bir şey ifade etmek istiyorum. Geçen yılki belediyemizin borçlanma limiti, İller Bankası'nın müsaade ettiği sınır 110 milyon liraydı. Bugün yanı başımızdaki ilçe belediyelerimiz, yani merkezdeki ilçe belediyelerimiz bile bizden en az 2-2,5 kat daha fazla borçlanma limitini kullanabiliyorlar. Bu belediyemizin ne kadar büyük bir borç enkazı devraldığını ifade etmek açısından önemli. Ama buna rağmen hiç yılmadık. Kendi kaynaklarımızı, öz kaynaklarımızı artırarak bütçemizi %30 büyüttük. Gelirleri artırırken de satın aldığımız mal ve hizmetlerin maliyetini düşürdük. Milliyetçi belediyecilik açısından hakikaten çok önemli bir modeli ortaya koymanın azmi kararlılığı içerisindeyiz. 5 yılın sonuna çıktığında birazdan görüntülü olarak zaten de sunacağımız bir bilgilendirme çalışmasını sunacağız. 5 yılın sonunda Adana'da Cumhuriyet dönemi adına yapılmış hangi projeler bir defada ya da bir dönemde hangi projeler var ise biz onların hepsinden en az 10 taneyi bu dönemde gerçekleştireceğiz. İnancımız, azmimiz, kararlılığımız bunu başarmaya yeter. 2100 metre toplam bağlantısı. Bu da Adnan Menderes Bulvarı, barajın kenarı. İnşallah Adana'da bunu bu da şu Seyhan Otel'in önündeki karnıyarık dedikleri yer. Orayı da kapatıyoruz. Karayollarından devraldık. Yoksa çok müsaade etmiyorlardı. Şehir içerisindeki devre düzü 29 kilometre devraldık. Bütün ilçe Seyhan, Tufanbeyli, Ceyhan ve hepsini yollarının karayolları standartına uyduruyoruz. Köprülerle. Efendim bu da karla mücadele. Adana denince herkes sıcak zannediyor ama üniversite ve lise hazırlığında çok büyük başarılar yakaladık. Bu yıl daha iyi olacak.
Tarımsal kalkınma için göletler ve daha önce var olan göletlerde de kapalı sistem vanayı açıldığında kendi basıncıyla yağmurlama ve damlama yapacak şekilde sulama hizmetlerinin altyapısını güçlendiriyoruz. Yani Kırsal Kalkınma Daire Başkanlığı kurduk orada. Hayvan sağlığı açısından da İl Tarım Müdürlüğü'nün temin edemediği aşıların hepsini Büyükşehir Belediyesi ücretsiz olarak halkımızın hizmetine, hayvan sağlığını korumak üzere verildi efendim. Çeşitli ekmekler de yaptık. Portakallı ekmeğimiz de var efendim.
Öyle mi?
Faaliyet raporumuz. Rahatsız olmayın, biraz sonra diğer yanımızdan sonra Adana'yla ilgili bir şey olursa efendim, hizmetimizi soran olursa kalem var efendim.
Şey başkanım, sandalyeleri alın da ondan sonra. Sandalye içeri olmasın, sıkışmasın orada.
Yalnız jenerik müzikleri çok güzeldi.
Yani.
Adana çifte tellisi yoktu.
<laughs> Onu da koyarız efendim. Efendim bu.
Sağ ol.
Efendim çekiyorum.
Teşekkür ediyorum.
Efendim bu <clears throat> geleneksel motiflerimizle bugünün anısına
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çekiyorum efendim.
şereflendirdiniz.
Tamam efendim.
Teşekkür ediyorum.
Bir dakika efendim.
Zahmet ettiniz.
<clears throat> Bu <clears throat> zateniniz tarafından, zateniniz için özel el yapımı efendim. Adana'nın ilçeleri teker teker isimleri de yazıyor. Işık vuruyor belki görünmüyor ama Üç Hilal ve Bozkurt tarafından sarmalanmış, kuşatılmış Adana.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür geçti.
Çekiyorum efendim.
Yani işte bu <clears throat> eski İl Başkanımız Kadir Yüz kardeşlerinin atölyesinde yapıldı. Ayhan Bey bize atiye refakat etti efendim. Ayhan Deniz.
Ne yapacağız burada?
Bir de bu, efendim bundan daha önce verdik ama geleneksel motiflerimiz olduğu için bunu koyuyoruz. Hı? Dur. Bir de evet bir tane bir Adana şapkası var burada. Bir de bu büyük saat. Şu öndeki çalışır vaziyette efendim, saat hepsine sığmadı. Böyle şeyde. Yelkovanından ayarlanabilir çalışır bir saat. Bu sizde var ama bu ileride ben tahmin ediyorum ki bir müze oluşturacaksınız.
Evet.
O Adana Müzesi'nde,
İnşallah.
bu Adana Müzesi'nde efendim sizin ya da kendinize ait.
Biz bu kadar şey ne yapacağız?
Hayır efendim, biz bunu
Görecek yer buluruz efendim.
Yani ben tahmin ediyorum ki kuracağımız bir müzede
Evet, olacak inşallah.
sevdiğinizi biliyoruz.
Allah razı olsun.
Bizim çay ocağıyla makamın arasında soğumasın.
<laughs> Sağ olun.
Sizin şeyde gelin.
Çok önemli bu ya.
Abi biraz daha geri yani.